Herkese merhaba arkadaşlar. Hira belki de hayatının en büyük hatasını yaptı. Hira sırf Afife'nin onayını almak için Orhun'un kalbini kırdı. Hem Orhun hem de Kenan sevdikleri kadınlar üzülmesin diye Afife'nin karşısında dimdik durdular. Orhun ve Kenan aşkları için savaşacaklarını göstermiş oldular. Aferin Orhun ve Kenan, bizden kalp emojisi almayı hak ettiniz. Sizlerden arkadaşlar 1000 tane kalp emojisi bekliyorum. Orhun çok üzüldü ama Orhun Hira'nın iyi niyetinin farkında. Ayrıca Orhun annesinin yapabileceği kötülüklerin de farkında. Bu nedenle Orhun Hira'nın bir kez daha elini tuttu, Afife'nin karşısında kararlı bir duruş gösterdi. Orhun ve Hira yeniden evleneceğini söyledi. Afife önce Nurşah'ın evlilik haberini aldı ve sarsıldı. Afife şimdi de Orhun ve Hira'nın evleneceğini öğrenince çılgına dönecek. Afife bu evliliği asla kabul etmeyeceğini söyleyecek. Afife bu evliliği onaylayacağını düşünen Hira'ya da hakaret etmek isteyecek. Ama Orhun annesine sesini yükseltecek ve Afife'yi susturmayı başaracak. Maalesef bir ay oldukça uzun bir süre. Bu sürede Afife ve Neva mutlaka Hira'ya zarar vermek isteyecek. Orhun ilk önce yılan Neva'yı evden göndersin. Daha sonra Orhun annesine Hira'yı canı pahasına koruyacağını söyleyerek Afife'yi biraz korkutsun. Hira'nın daha fazla acı çekmesini ve başına kötü bir şey gelmesini istemiyoruz. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Hira, Afife'nin gösterdiği tepki nedeniyle üzülecek. Ama Hira, Orhun'a zamanla her şeyin düzeleceğini de söyleyecek. Cihangir ortaya çıkar ve Neva yılanın yaptıklarını anlatırsa Afife'nin biraz olsun öfkesi dinebilir. Cihangir elbette ortaya çıkacak. Ama Cihangir'in ortaya çıktığı an Hira'nın başının çok büyük dertte olduğu zaman olacak. Maalesef o gün gelene kadar Hira ve Orhun oldukça zor günler bekliyor. Sizler de değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.